Değerli arkadaşlar, Daha İyi Yargı Derneği bünyesinde hazırladığımız Anayasa Candır program serimizin yeni bir bölümünde daha Ayşe hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Burhan Bey, çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam, kolaylıklar diliyorum. Hocam şimdi anayasa konuşuyoruz. Tabii bugün yani 60'ın üzerinde programa erişmiş olduk. Dolayısıyla artık biz üzerinde çalışa çalışa hayattaki en ince ayrıntıları da bende böyle bir şey başladı. Anayasayla hemen özdeşleştirmeye başladım. Okuduğum şeyleri, karşılaştığım şeyleri, dinlediğim şeyleri. Ha, anayasanın şurasındaydı bu, bu konu şuraya ilişkindi. Aslında şurayı çok çalıştırsak biz bu problemi çözeriz gibi bir şey başladı. Hocam geçen gün bir kitap okuyorum. Orada bir alıntı yapılmış. Anatole France'ın bir alıntısı beni çok etkiledi. Şöyle diyor. Hatta bir tiyatro oyununda da bunu canlandırmışlar. Yasaların o görkemli eşitliği ki yoksullara olduğu kadar zenginlere de köprü altında gecelemeyi, sokakta dilenmeyi ve ekmek çalmayı yasaklar. Hocam çok etkileyici geldi bana. Gerçekten yoksullara olduğu kadar zenginlere de yasaklanan şey diye çok felsefik bir giriş yapmış. Şimdi tabii bu saydığı şeylere bakıyorum. Hocam ülkelerde gelir adaleti diye bir şey var. Gayri safi milli hasıla, kişi başı düşen milli gelirden pay ve bunun dağılımı bir ülkenin ekonomik ve onun anlamlandırdığı sosyal eşitliği çok doğrudan bize anlatan bir şey. Bir ülke ne kadar gelir üretiyorsa ülkelerin gücüne göre tabii değişken, topluma bu nasıl dağılıyor? Toplumun yüzde ne kadarı bu elde edilen gelirin yüzde ne kadarını alıyor sorusuna cevap. Bunu en iyi değerlendirenlerden biri de Daron Acemoğlu. Yazdığı son 3 kitabında da bu konuya çok ciddi değinmiş. Şimdi gelir adaleti dediğiniz şey aslında gelir adaletsizliği oluşturan bu makas açıldığında ekonomik yaşam bakımından toplumun önemli bir bölümü gittikçe artan oranda kırılganlaşıyor hocam. Şimdi bu durumda bu bir toplumsal adalet kavramını gündeme getiriyor ve hatta adaletsizliğe varan sonuçlara da yol açabilir. Dolayısıyla biz burada Anatole France'ın dediği gibi zengini fakirini ayırt etmeden ekmek çalmayı önleyecek bir sistemi kurmamız gerekir. Tabii anayasamız bu gibi şeyleri En başında düşünmüş. Baktım hocam şöyle diyor. Giriş bölümünü hocam okuyorum. Her Türk vatandaşının bu anayasadaki temel hak ve hürriyetlerden eşitlik ve sosyal adalet gereklerince yararlanarak diyor. Anayasamız daha girişte sosyal adaletten bahsetmiş ve 60. madde hocam o bölüm sosyal güvenlik hakkı diyor. Sosyal güvenliği bir hak olarak belirlemiş. Ve 60. maddenin girişinde diyor ki herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir. Devlet bu güvenliği sağlayacak gerekli tedbirleri alır ve teşkilatını kurar. Hocam, tabii sosyal adalet dediğiniz zaman devletin topladığı verginin bir kısmının da gittikçe kırılganlaşan ekonomik yaşama maruz kalan insanları adil, adaletli bir sosyal yaşam seviyesine getirmek için harcaması söz konusu olacak. Bu durumda bu harcamaların anayasaya uygun ve gerektiği gibi olup olmadığını denetleyecek bir teşkilata da ihtiyacımız var. Bir de bu da denetlemeyi getiren bir şey. Anayasamızda bir de bu sosyal güvenlik kısmının denetlenmesi de var. Hocam, bir toplumda sosyal açıdan adil bir yaşamın temeli olan bu sosyal güvenlik konusunda, anayasamızın sistemi konusunda bize neler söyleyebilirsiniz?
Evet Burhan Bey, gerçekten çarpıcı, düşündürücü bir alıntıyla başladınız. Biz bir arada yaşayan vatandaşlarız ve bir devletimiz var ve anayasa devletimize bizim mutluluğumuz, bizim refahımız, huzurumuz için bir takım görevler yüklüyor. Devletin görev olarak yüklendikleri bizim için bir hak. Dolayısıyla bu ikisi birbirini tamamlıyor. Bugün bize öneriniz sosyal güvenlik hakkına odaklanmamız. Bence son derece önemli ve sosyal adaleti gerçekleştirmek için çok önemli bir araç. Sosyal güvenlik hakkı. Artık biliyoruz bu haklar gruplara ayrılıyor. İlk başta kişi hakları var. Yani önce canımızı koruyan haklar. Bu diyelim gözaltı süresinin sınırlanmasından tutun da avukat talep edebilmeye kadar, susma hakkına kadar, tutukluluğa itiraza kadar kişi hakları. Daha sonra içinde sosyal güvenlik hakkının da yer aldığı sosyal ve ekonomik haklar alanı var. Ve bir de bizim de ülke yönetiminde söz sahibi olmamızı, mümkün olursa ülke yönetimine katılmamızı mümkün kılan siyasi haklar var. Bugün odağımızı sosyal ve ekonomik haklara yöneltiyoruz.
Ve bizim devletimizin niteliklerinden de sosyal devlet niteliğine odaklanıyoruz. Konumuz sosyal güvenlik hakkı ise şu anda haritada yerimizi bu şekilde, anayasa haritasında yerimizi bu şekilde belirleyebiliriz. Acaba anayasa devlete neden böyle bir görev yüklüyor? Acaba herkes dayanışma içerisinde, örneğin aile dayanışması ile veya iş yerinde şefkatli patronların desteği ile, yani kişinin içinde bulunduğu o küçük sosyal ortamlardaki dayanışma yapıları içerisinde gerekli güvenliği, yani sosyal hayatta iyi gün var, kötü gün var, kötü güne dair ihtiyaçların karşılanmasını sağlayamaz mıydık? Burada anayasa çok önemli ve çok büyük bir tercih yapıyor. Ve hiç istisna olmadan herkesin sosyal güvenlik hakkı olduğunu öngörüyor. Dolayısıyla biz anayasada bu hakkı gördüğümüz an anlıyoruz ki devlete bu konuda da bir görev yükleyecek. Çünkü hak olduğunu söylediğimiz an devlet de demek ki bununla ilgili bir şeyler yapmak durumunda, bu hakkı gerçekleştirmek zorunda, bunu anlıyoruz. Ama daha önceden incelediğimiz sosyal ve ekonomik haklardan da biliyoruz ki devlete bu görev yükleniyor. Ancak anayasa yine burada diyor ki devlet bu bölümdeki hakları, yani sosyal ve ekonomik hakları imkanları ölçüsünde yerine getirir. Şimdi burada o zaman şöyle bir denklem ortaya çıkıyor. Biz ne yapıyoruz? Devletin hazinesini dolduruyoruz. Mal üretiyoruz, hizmet üretiyoruz, değer üretiyoruz. Bütün bunları yaparak orada bir birikim yaratıyoruz. Daha sonra da devletin bunu en verimli ve en adil şekilde amacı doğrultusunda, yani insanların refahını, huzurunu, mutluluğunu sağlama amacı doğrultusunda kullanmasını istiyoruz. Dağıtmasını veya belirli yerlere tahsis ederek bunun daha da çoğalmasını sağlamasını istiyoruz. Sosyal güvenlik hakkı da bu bölümde yer alan bir hak olduğuna göre bu parametrelerle düşünmemiz gerek. Çünkü devletimizin kaynakları da sınırsız değil. Bu nedenle çok akılcı ve toplumsal faydayı gözetecek bir şekilde bu havuzun yönetilmesi, suyun kullanılması gerekiyor. Nasıl artık ciddi bir kuraklık riskiyle karşı karşıya isek ve suyu çok idareli, çok akılcı kullanmamız gerekiyorsa, israf edemez isek, bu havuzdaki kaynağı da çok özenle kullanmamız gerekiyor. Çünkü başta artık kendisi değer üretemeyecek durumda olan veya henüz değer üretmeye başlamamış vatandaşlarımız olmak üzere herkesin kötü gününde, zor zamanında da insanca yaşamasını mümkün kılacak sistemden söz ediyoruz.
Bu sistemin susuz kalmaması gerekiyor. Su motorları susuz kaldığında çalıştırılırsa yanar. Böyle bir risk söz konusu. Yani sistemin mutlaka sürdürülebilirliğini sağlamak gerekiyor. Burada biz bu sistemi vergilerimizle beslemiyoruz. Buraya dikkat edelim. Bu sistemin kendine özgü bir gelir mekanizması var. Bir yandan işverenler, bir yandan çalışanlar sürekli prim ödüyoruz. Yani aslında toplumun belirli bir zamanda çalışan kesimi hem kendi geleceklerini hem de o an itibariyle çalışamayan kesimini bu sayede destekliyor, besliyor. Bu açıdan yani kendi içinde bu sistemin primlerle dönebiliyor olması lazım. Nasıl biz birikimlerimizi en uygun yatırım araçlarına yatırıp oradan daha da çoğaltmaya çalışıyorsak, devletten de beklenen bu primlerle oluşan birikimin en verimli şekilde değerlendirmesi, yani öncelikle finansal olarak da çoğaltılması, iyi yönetilmesi ve bu primlerle oluşan birikime başka nedenlerle devletin örneğin bir başka ihtiyacını karşılamak için el atılmaması, oranın profesyonelce yönetilmesi, bir yandan da dağıtımın akılcı bir şekilde yapılması. Bugün toplumsal hayatta tartışma konusu olan birçok mesele var. Emeklilik yaşı kaç olsun? Prim oranları ne kadar olsun? Bu gibi soruların hepsinin yanıtı işte bizim bu sosyal güvenlik sistemi dediğimiz sistemin ne kadar sürdürülebilir olacağını, ne kadar işlevsel olacağını belirliyor. Herkese de buradan ne kadar bir ödeme yapılabileceğini belirliyor. Örneğin emekli maaşı ne kadar olacak? İşte emekli maaşının ne kadar olacağı bu sistemin nasıl işletildiğine bağlı. Yoksa anayasa devleti çok açık bir görev vermiş, sizin de belirttiğiniz üzere. Bakın 60. madde diyor ki herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir. Yani buna sahip olduğumuzu bilmek güzel. Ancak fiilen bu hakkı ne kadar işlevsel kullanabildiğimiz biraz evvel açıkladığım sistemin yönetilmesine bağlı. 61. maddede özellikle belirtilen kişiler var. Harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleri, malul ve gaziler, yine engelliler, yaşlılar ve korunmaya muhtaç çocuklar. Şimdi özel olarak sosyal güvenlik bakımından korunması öngörülen kesimler bu kesimler.
Dolayısıyla bu kategoride her zaman vatandaşlarımız olacak. Eğer biz bu özel olarak korunması gereken kişileri koruyamazsak zaten o sosyal dayanışmayı başaramayız. Sosyal devlet ilkesi de hayata geçememiş olur. Yani onları da düşüneceğiz. Ama bunların dışında ve ayrıca hali hazırda bu kesimlerin dışındaki herkes de sosyal güvenlik hakkından yararlanabilmeli. Acaba bugün ülkemizde herkes sosyal güvenlik şemsiyesi altında mı? Herkes sahiptir deniyor. Kayıt dışı çalışma, çok çalıştığı halde maalesef sosyal güvenlik sistemine dahil olmayan ev hanımları diyorum, ağırlıklı olarak öyle, ev erkeği çok daha az. Ama aslında baktığımızda anayasada belirtilmesine rağmen henüz daha bu şemsiyenin altına girememiş çok sayıda vatandaşımız da var. Dolayısıyla burası bir ilerleme alanı. Devletin giderek üzerine yüklenmiş olan bu görevi tam olarak yerine getirmesini umuyoruz. Bu dediğim gibi hem sosyal dayanışmayı artıracak hem toplumdaki adalet duygusunu besleyecek bir konu. Ya eşitlikle adaletin de aynı olmadığını bir kere daha burada vurgulayalım. Adalet işte bu havuzun nasıl dağıtılacağı, havuzdan kaynakların nasıl dağıtılacağı ile ilgili bir mesele. Ama bizim 10. maddemizde öngörülen kanun önünde eşitlik devletin o tanıdığı temel hak ve özgürlükleri tanırken kimseye ayrımcılık yapmaması. Ama biz burada o kaynağın ayrıca dağıtılmasından bahsediyoruz. Tabii ki işin içerisinde ayrıca devlet mesela aynı statüde olan kişileri belirli nedenlerle, diyelim cinsiyet, dil, din gibi nedenlerle ayrımcılık yapıp birine sosyal güvenlik hakkı tanıyıp diğerine tanımazsa orada eşitliğe de aykırı bir durum olur. Ama genel olarak adaleti sağlamak istiyorsak büyük ölçekte devletin elindeki kaynakları verimli yönetmesi, adil, şeffaf ve hesap verir olması gerekiyor. Sizin de vurguladığınız üzere devletin kurduğu Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bütün gelir gider yönetimi hesapları Sayıştay tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetleniyor. Bunun raporları hazırlanıyor. Bununla ilgili tabii ki gereğinin de yapılıyor olması gerekir. Çünkü burada da yapılacak olan hatalar veya hataların ötesinde yolsuzlukların bedeli çok ağır. Susuz kalan motor örneğini bir kere daha hatırlatayım. Çarkların durması durumunda tekrardan işletmeye başlamak çok zor. Yani kendi içinde bu sistemi korumak, o primlerin bu sistemi döndürmesini sağlamak gerekiyor. Bu da çok ciddi bir hesap, kitap ve yönetim işi.
Biz çalışanlar olarak ödemeye hep devam ediyoruz. Yani 100 kazanıyorsak bunun önemli bir kısmını da o havuza aktarıyoruz. Vergiden ayrı olarak bu arada vergimizi de ayrıca ödüyoruz. Yani elde ettiğimiz gelir üzerinden. Ama bu prim sisteminin işlemesi lazım. Kayıt dışılığın mutlaka bertaraf edilmesi lazım, aşılması lazım ve böylece sosyal güvenlik hakkının da tam gerçekleşmesini sağlayabiliriz. Devlet de üzerine düşen görevi tam olarak yerine getirmiş olur.
Hocam şimdi sosyal adalet derken anayasamız herkes dediğine göre sonuçta Türk vatandaşları bakımından Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisinde olmayanların sosyal adaleti nasıl olacak sorusu akla geldiğinde 62. madde hocam diyor ki devlet yabancı ülkelerde çalışan Türk vatandaşlarının aile birliğinin, çocuklarının eğitiminin, kültürel ihtiyaçlarının ve sosyal güvenliklerinin sağlanması, anavatanla bağlarının korunması ve yurda dönüşlerinde yardımcı olunması için gereken tedbirleri alır. Yani Türkiye ülkesinin, ülkemizin dışında yaşayan Türk vatandaşlarının da sosyal güvenliklerinin sağlanması konusunda devlete görev vermiş, gereken tedbirleri alır diyor. Burada bir talimat var. Şimdi çok bizimle ilgili her şey düşünülmüş. Burada sınır nedir diye bakıyorum. Hocam sınır şöyle, 65. madde dediğiniz gibi diyor ki devlet sosyal ve ekonomik alanlarda anayasa ile belirlenen görevlerini bu görevlerin amaçlarına uygun öncelikleri gözeterek mali kaynaklarının yeterliliği ölçüsünde yerine getirir. Hocam ben bunu okuyunca 5 yıllık kalkınma planlarımız var. Şimdi galiba 12. Kalkınma planı gündemde. Bu aklıma geldi. Burada bu konuştuğumuz konu açısından önemli olan şu hocam. Belirlenen görevlerini diyor, bu görevlerin amaçlarına uygun öncelikleri gözeterek. Demek ki hocam devlet sosyal güvenlik dediğimiz zaman bu görevin yerine getireceği koşullar bakımından bir amaçlarına uygun öncelikler oluşturmak zorunda. Bu öncelik oluşturma meselesini hocam anayasaya göre bir devlet, bir idare nasıl düzenleyecek?
Doğrusu bunun üzerine düşünmedim. Yani öncelik nasıl belirlenir? Hani ilk etapta güvenlik, yani gerçekten güvenliğimiz, emniyet anlamında iç ve dış güvenliğimiz muhtemelen, çünkü onu sağlayamazsak zaten birliğimiz dirliğimiz kalmıyor. İlk etapta bunu düşünüyorum. Sonrasında tabii ki yine temel olarak devlet düzenimizin işlemesini sağlayacak, yani suçun önlenmesi ve caydırıcılık diye düşünüyorum. Ondan sonra da insanca yaşam için gereken koşullar. Ama aslında ikisi birbirini besliyor. İnsanca yaşam için gereken koşulları sağlayamadığımızda bu sefer suç olasılığı artıyor. İnsanlar mutlu, huzurlu olamadıklarında, temel ihtiyaçları karşılanmadığında bu zaten sosyal barışı zedeliyor. Bu vesileyle benim de bir paylaşmak istediğim alıntı var. Uluslararası Çalışma Örgütü, ILO diye biz biliyoruz bunu, kısaltmasını. 1919 Kuruluş Anayasası'nda şu ifade geçiyor. Evrensel ve kalıcı bir barış ancak sosyal adalet temeline dayanır. Şimdi biz de birçok bu ILO'nun sözleşmesine tarafız ülke olarak. Aslında burada biz evrensel bir temel haktan bahsediyoruz, sosyal güvenlik hakkından ve bizim ülkemizde çalışan yabancıların da prensip olarak yararlanacağı bir haktan bahsediyoruz. Sadece vatandaşlarımızın değil ve çağdaş ülkelerin hepsi de bunu bu şekilde düzenliyor. Yani bizim vatandaşımız da yabancı bir ülkede çalıştığında orada çalışmış olduğu döneme dair primlerini sonradan kendi vatandaşı olduğu ülkede kabul ettirebiliyor kendi kurumuna. Bu şekilde ülkeler arasında yapılan anlaşmalarla ve yine çoğu ülkenin taraf olduğu bu Uluslararası Çalışma Örgütü sözleşmeleri sayesinde aslında sosyal güvenlik şemsiyesi sınırları da aşıyor ve insanın emeğinin karşılığı ve insanın hayatının her döneminde, zor gününde de iyi gününde çalıştığı zamanki emeklerinin karşılığını alması şeklinde bir şemsiye oluşuyor. Yani bu açıdan baktığımızda da evrensel düzeyde de çok anlamlı ve karşılığı olan bir hak. Tam da belki sorunuzun yanıtını veremedim. Çünkü birbirini etkileyen haklar burada söz konusu. Devletin kaynaklarını bir yandan hem güvenliğimizi sağlayacak şekilde hem de içerideki çarkları döndürecek şekilde yönetmesi gerekiyor. Bunun için hani Anayasayı birazcık ihlal etsek bir şey olmaz, birazcık yolsuzluk yapsak bir şey olmaz gibi bir yaklaşımı kaldıramayacak kadar önemli görevler bütünü yüklenmiş devlete anayasa ile, hepsini gözetmek gerekiyor. Devlet olmak böyle bir şey. Ne mutlu ki bizim de bütün bunların hepsini görev olarak üstlenmiş bir devletimiz var. Devlet yetkililerinin de bu sorumluluk içerisinde bu idrakle hareket ettiklerini umuyoruz, öngörüyoruz, bekliyoruz.
Hocam ağzınıza sağlık. Bu akşamki programı az önce İLO ile ilgili söylediğiniz o maddeyi tekrar ederseniz onunla kapatalım. Çünkü çok önemli, çok etkili ve gerçekten sınırlar ötesi insanların hani yurtta barış, dünyada barış diyen Atatürk'ün idealini temsil etmesi bakımından da çok önemli. Hocam o maddeyle tekrar kapatalım bu akşam.
Tabii ki. Hem de tam Kurtuluş Savaşımızın başladığı yıl 1919 Uluslararası Çalışma Örgütü Kuruluş Anayasası. Evrensel ve kalıcı bir barış ancak sosyal adalet temeline dayanır.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.